Selamun aleyküm. Yeni Safir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifleriniz yerindedir. Hızlı bir şekilde yeni videomuza başlıyoruz. Burayı bu video bayağı bir ileri götüreceğiz. Bayağı bayağı bir hasarını arttıracağız inşallah. Gördüğünüz gibi doksan dokuz levelim. Burada güzel bir şekilde kasılmaya devam ediyor. yüz level olmaya da çok ama çok az kaldı. Bu arada videoya geçmeden önce like'larınızı, yorumlarınızı atıp bir kanala abone misiniz değil misiniz kontrol ederseniz, bir abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Artı yüz like bekliyorum. Atarsanız memnun olurum. Ne kadar çok like gelirse kanal o kadar çok öneriliyor. Sizlerin destekleri sayesinde hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Şimdiden teşekkürler. Şöyle doksan dokuz level oldum. doksan dokuz görevini de yaptım. Onu da bir teslim edeyim şöyle. X P'm yüzde elli bire kadar gelmiş bulunmakta. Gayet güzel. İki tüp sonra yüz level olacağız. yüz beşte Sura'yı uzun bir süre bırakacağım. Güzel şekilde farmlayıp Johara'ya hazırlanacağız. Uzun bir süre Zodiac yapacağız. Ejderdir, Gazdor'dur vesaire. Ufak ufak gelişeceğiz yani. Bakalım durumlar neleri gösterecek. Böyle şu sandığı bir açalım abi. Bundan beşli markalarımızı alalım. Gayet iyi. Bunlar da işimize yarar abi. Şimdi gece üç oldu. Kor görevini de alayım bu arada. Pazarda muhteşem bir satış var. Bu parayla Sura'yı bayağı bir geliştireceğiz bu videoda. Hatta pazardan gelen parayı size göstereyim. Bir önceki videoda sürgünden gelen hasılatı pazara kurmuştuk. Her şeyi satılmış abi. Gördüğünüz gibi bir çakır kuşu kalmış. Kostüm on saklanımı kalmış. Bunun satılmayacağını zaten biliyordum. Tek tek koyacağım bunu ayırıp. Tek tek daha güzel satılır. kırk dokuz won üç yüz yetmiş beşen bir para gelmiş. Üstümüze alalım. elli altı won yedi yüz kırk iki bir paramız oldu. Muhteşem bir para abi. Daha satacak bayağı bir şeyimiz var. Kostüm bonus aktarımları olsun. Okeyler olsun. Kutsama kağıtları, sandıklar, mandıklar olsun. Daha satacak epey bir elimizde eşya var. Bu geçen videoda yaptığımız Betamap Farm'ını da bu video pazara atacağım abi. Güzel paramız olacak. Bayağı iyi paramız var. Video ufaktan bu surayı geliştireceğiz. Eksiklerimizi almaya başlayacağız inşallah. Ateş ayakkabısıdır, cennetin gözü kolyedir, zümrüt küpedir, berserkerli kasklı yüzde oluyoruz. Berserkerli kaska da ihtiyacımız var. Ruh kemeridir. Ufak tefek eksiklerini alacağız abi hesabın. Bakacağız piyasaya, piyasa ne durumda diye. Öncelikle şu envanteri bir düzenleyelim. Bir pazar kuralım. Ne var ne yok bir kurtulalım abi. Bir rahatlayalım. Bir hesap bir ferahlasın. Bir rahatlasın abi. Ondan sonra hesabı dizmeye başlayalım. Güzel güzel farmlarımıza devam edelim abi. Şamanı da halledeceğiz inşallah. Ufak ufak Razador'a hazırlanmamız lazım. Ejder'e hazırlanmamız lazım. Ondan sonra güzel güzel farmımızı yapmaya başlayacağız. Bakalım. Ben pazar alanına geçeyim. Bir pazar ayarlayayım. Tekrardan kayda girerim. Şöyle de arkadaşlar pazarı kurdum. yüz yetmiş sekiz tane gümüş okeyi on won'a kurdum. on üç tane altını dört won'a kurdum. iki yüzlü bronzu bir won'a kurdum. Şöyle fiyatları da göstereyim abi size kurduğum fiyatları. Kostüm bozakları olarak bir won yirmi M'den kurdum. Şöyle B K'ları falan pazara attım her şeyi. Şöyle güzel taşları, tecrübe özgürlüğü falan güzelce pazara attım. Buradan güzel para gelecek. Envanteri de bu şekilde boşaltmış olduk. Bol bereketli satışlarımız olsun. İnşallah güzel güzel satılır abi. Arkadaşlar ticaret yapıyorum herhalde şu an.
Büyülü keskinlik B K'yı B M'e alıyorum abi. Şaka mı bu? Adam B M'e kurmuş. Çabuk çabuk diğerinde kimse çekmeden alayım abi. üç tane büyülü keskinlik B K'yı bir M'e aldım. Gördünüz. Bunların tanesi on beş on altı M. Abi şuradan elli M kafadan kar ettim. Mükemmel ya. Sura'nın B K'larını alıyordum okumak için. Abi şok oldum. B M'e kurmuş adam büyülü keskinlik B K'ları. Hiç daha var mı acaba devamı? Vay be, ayaküstü bir elli M kar ettik ha, tertemiz. Böyle arada bakmak lazımmış demek pazarlara. Adam şaka gibi B M'e atmış büyülü keskinlik B K'yı. bir M ya, bir M. Ama sunucu başı bile olsa on M eder o B K. Güzel kar, güzel. Şuradan bir tane dehşet kılavuzu alayım. B K'ları okuyalım, biyoloğu verelim. Bir de at madalyonunu çözeyim. At görevini de artık yapalım. Ufaktan başlayayım. Ondan sonra app çekip zaten unut, haşemini alıp atı direkt yirmi bir level yapacağız. Şöyle B K'larımızı bir okuyalım. Bakalım geçecek mi? Parmak labesini okudum, yandı. Büyülü zırhı okudum, geçti. B K sonra kaç olacak? M üç olacak. Gayet güzel. Dehşeti okudum. Kılavuz da yandı. Yuh ya. Bir de ork dişimizi verelim. Bu arada ork dişi üç buçuk M. Yani Safir'de oynayanlar varsa eğer ki otomatik toplayan peti yani Vayne'i varsa gitsin abi ork dişine bıraksın çarını. üç buçuk M şu anda. üç buçuk M. Deli para kasar. Gerçekten deli para kasar. Haberi olsun yani. Tavsiye ederim ork dişine bırakmayı. Şöyle ilk ok dişimizi de bir verelim abi. Çarın biyoloğunu da başlayayım artık. Geç bile kaldım. Biyoloğu unuttum ben. Hiç vermedim. Biyolog önemli. Bu çarın biyoloğunu da artık eple meple hızlandırıcıyla falan bayağı bir bitirmem gerekiyor. Tüygüse kadar en azından getirmem gerekiyor. Şöyle ok dişini verelim ilkini. Bu diş çürümüş dedik. Güzel güzel. Çar kötü başladı. Neyse sağlık olsun artık. Buradan biz karımızı ettik. Bir de at madalyonunu alayım ben. At görevini de yapalım. Atı da bir level yapalım. Çünkü buradan bir level bile yapınca en az bir K bir buçuk K hasar koyuyor hesaba. At görevini de halledelim abi. Gidelim bir çözelim. Şöyle at görevini de yaptım abi. Onu da bir teslim edelim. Yarın atımızı da alırız. yirmi bir level yaparız bir sonraki video. Aynen yüz K karşılığında at resmi hazır mı? on beş saat sonra yani yarın alırız. Ufaktan yirmi bir level yapar. Zırhlarız atımızda. Astikimizi falan alırız. Çünkü gaz dörde ejderle falan çok ama çok lazım olacak. Gayet güzel. Şimdi ufaktan arkadaşlar hesabın itemlerini dizmeye başlayalım. Ateş ayakkabısını, ruh kemerini, ıvırını, zıvırını. Ondan sonra bilgeliğimiz var. Tecrübe yüzümüz, ıvırımız, zıvırımız var. Yap bir vanan da alırız. Gideriz hesabı bir yüz levele kasarız. Hem de bir ormanda hasarını görürüz. Ayrıca Jotun kesmek istiyorum. Jotun'a girmek istiyorum artı bir olarak. Şeytanımız falan yüksek. Hesabımızın hasarı yüksek. Jotun'dan da güzel paralar kaldırabiliriz. iki saatte bir Jotun'a giriliyor arkadaşlar. iki saatte bir yapabiliyoruz. Oradan da güzel paralar elde edebiliriz.
Kötü etkinliği var. Ona da katılırız. Bu skill'leri G'leyip P'lememiz gerekiyor. Bir yandan onu da yaparız abi. Güzel olur diye düşünüyorum. Ateş ayakkabısını deneyeyim diyecektim de on M'e kadar düşmüş. Bu ne lan? Bunların artısı on on beş fondu. Balator'a girmeye başlayınca millet bunun değeri falan kalmamış. on M olmuş. Bunu demircide falan basarsın yani. Öyle, öyle söyleyeyim. Acaba artı sekizdeki falan ne kadar? Fiyatına bakalım abi şöyle. Artı sekize tabii ki pahalı normal. Ama artı sıfırı on M, artı sekizi yirmi sekiz won. Yani bunu alıp aslında basmak da karlı biliyor musunuz? Ya para getirir. Artı altısı bir on yetmiş M. Artı sıfırı on M. Yani artı altıya basmak çok fazla maliyetli değildir aslında. Bakalım şöyle artı altı hazır Efsun'u falan var mı? Arttırma şu an atamam hiç. Arttırmam kalmadı. Epim kalmadı. beş Efsun var mı acaba böyle hazır? Güzel. beş Efsun falan varsa öyle alabiliriz. Çünkü arttırmam kalmadı. beş Efsun'ları kaç? dört on yirmi M. iki K E P üç kritik. Böyle güzel bir şey var mı? iki K E P on kritik falan. on kritik. Hiçbirinin iki K E P beş kritik var. Böyle güzel bir Efsun olan var mı? bir buçuk K E P beş kritik. iki K E P beş kritik. iki K E P beş kritik var hep. Güzel de bir şey yok aslında. Bunlar da çok pahalı. Bu kadar para verilmez ya. Kendim alıp Efsun'lasam daha iyi de elimde arttırma yok. Arttırmayı nasıl çözeceğiz? Şaman'da arttırma var ama Şaman'da da yok. App de yok şu an. App çeksem app'le hallederiz aslında da. Şöyle bakayım artı dört artı beşte ne kadar? Şöyle bir K E P on kritik, iki K E P beş kritik. Pahalı. Hmm. Nasıl yapabiliriz? Artı sıfır böyle efsunu falan var mı? Artı sıfır güzel efsunu da varsa okey. Şöyle bakalım. bir buçuk K E P bir buçuk K E P beş kritik. Pek güzel bir şey yok abi. O zaman kendimiz efsunlayacağız mecbur. Bu kadar para verilmez çünkü. Artı altı alacağız. yedi canavar gelecek. Buradan yirmi altı defans gelecek. Bunu kendimiz efsunlayacağız. App çekip halledeceğiz artık. Bir tane ayakkabı alalım şöyle. Bunu app çeker hallederiz biz. Böyle bir tane ruh kemeri alayım abi şimdilik. Artı sekizi dört canavar veriyor. Artı altısı üç canavar veriyor. Bir canavar için gidip artı sekize neden yedi bon vereyim ki? Bu doksan eme her türlü benim işimi görür şimdilik. Biraz fiyat performans diziyorum şu anda. Buna falan iki K on kritik kendimiz getireceğiz. Şimdi bizim bir cennetin gözü kolyeye ihtiyacımız var. Böyle iki K P on kritik ver, beş yüz on kritik sekiz metin. Onun dışında neye ihtiyacımız var abi? Zümrüt küpeye ihtiyacımız var. Berserkerli kask falan bakacağız. Onlara da bir bakalım. Kaskta da güzel bir şey yok abi. Artı sekizi dört won'a kendim düz alıp geçiyorum. Bunu da kendim efsunlayacağım. dört won'a alalım.
Bakıyorum abi. Sadece on beş rüzgarlısı, on beş şimşeklisi, on beş ateşlisi, on beş yirmi won. Ben neden buna on beş yirmi won vereyim ki? dört won'u al geç. Ben bunu kendim arttırma atar. Efsun atarım abi. Güzel bir app çekeriz. Bunları biz kendimiz getiririz. Efsun zaten yüz beş levelde kalacağım. Bu kaskla, bu itemlerle yüz beş level zaten ben çok rahat bir şekilde olurum. Bunlara gidip on beş rüzgar yirmi şeytanla alıp yirmi otuz on para vermeye gerek yok. Bunu on beş ateşli yaparız. Buna da bir buçuk iki K bir yanına kritik getiririz çıtırından. Buna da on beş ateş getiririz. Çünkü ilk önce gaz dört farm yapacağım. Ondan sonra ufaktan ejdere geçeceğim. Yani on beş ateş on beş şimşek getirirsek güzel olur. Bu ikisini almış olduk. Daha paramız çok var. Yani bunları almış olduk. Gayet iyi. Şimdi bir küpe bakalım. Zümrüt küpe ne kadarmış? Böyle yirmi şeytanlı artı sekiz zümrüt küpeyi alıyorum. Bakayım başka daha güzeli var mı? C P çalma falan. Daha güzel bir, bir efsunsu varsa üç beş fazla verebilirim. yedi efsunlar falan ne kadar? Böyle S T R'li M T R'ler bakayım biraz daha. yirmi S T R bir işimizi görmez. yirmi beş S T R işimizi görmez. Tamam ya. S T R'li almayalım şimdilik. Yani o kadar bütçemiz yok. O kadar elit bir çar dizemeyiz. Bunu alalım. Şöyle on iki buna. Zümrüt küpeler biraz pahalı. Ama yapacak bir şey yok. Bunu alalım. Takalım hatta. Zümrüt Aboros küpeyi de şamana veririz. Arkadaşlar en ucuz kolye bu. bir K I P on kritik I P üretimi on iki sekiz metin var. yirmi beş won. Daha ucuzu asla yok. Yapacak bir şey yok. Alacağız bunu. Zorlukla çok işimize yarayacak sekiz metin. Buna verdiğimiz paraları çok rahat bir şekilde kasacağız. Bu arada güzel de bir zırh bakıyorum. Şey için. Böyle Razador için falan. Razador'a da gireceğiz. Çünkü zırh falan varsa bir tane de zırh bakacağım. Böyle de güzel bir zırh buldum arkadaşlar. bin beş yüz I P. on ateşi var. otuz S T'si var. on I P absorbesi var. on ateş olması için önemli. Zaten sur olduğumuz için Razador'la fazla hasar yemeyeceğiz. Defansı da güzel. dört taşlı. Bunu da alıyorum abi arkadaşlar. Razador'la benim çok işime görecek. Ben bunu kendim artı yedi artı sekize basarım her türlü. Bunu da beş won'a çekelim. Gayet güzel bir zırh. Bayağı hoşuma gitti efsunu. Zaten enerji parçası istiyor basarken. Bunu rahat bir şekilde biz kendi levelimize göre yüz beş levelde kaç giyebiliyorduk? Artı dokuz mu giyebiliyorduk? Bunu basarız biz kendimiz. Şimdi itemlerimizi aldık arkadaşlar. Biraz yap bir toplayacağım. yedi buçuk sekize mi arkadaşlar piyasası. Biraz yap bir toplayayım. Tecrübe yüzünden zaten ıvırım zıvırım var. Hesabı bir yüze kasalım abi. Hem büyülü ormana çıkalım. Hasarımızı da deneyelim. Bir de Jotun görevini yapacağım. Jotun'a da girelim. Jotun sandıkları güzel para ediyormuş. Barışın olarak on beş M. Jotun sandıkları on altı M ediyormuş. Gayet güzel para abi. iki saatte bir Jotun'umuza döneriz. Bakalım yüz olunca hasarımıza ne olacak. Şöyle bir de bir çarın şekline bakmayalım mı? Kostümü bir çıkar abi.
Şunu da bir çıkar. Silah fişini de bir çıkar. Kemik plaka neredesin sen? Kemik plakaya bir girelim. Üf. Abi sen nesin böyle? Sen nesin böyle? Sen böyle nesin? Abi çok şekil olduk ya. Gerçekten çok şekil olduk. Bu zırhı ben yüz beş level oldum mu artı yediye artı sekize kadar denerim. Elimde demirci kitapları da var zaten ticaret olmayan. Artı dokuza bile deneriz. Çok güzel olur. Bir de bir artı dokuz runik yaptık mı? Üf. yüz beş levelde fena bir zırh olur bu. Şimdiden bile çok yakışıklı oldu. Bu zırhı da bence uygun aldığımızı düşünüyorum. Çok işimize yarayacak. Gaz dörde. Şişelikle de böyle gözüküyor. Sura gerçekten güzel. Şekil bir çar yaptık. Hayırlı olsun. Sonra, bir sonraki videoya ben ipimi çekeceğim abi sağlam bir şekilde. Bunlara güzel bir efsun ayarlarız biz. Güzel bir efsun getiririz bunlara. Bunlar zaten böyle kalmayacak. Ayarlayacağız bunları. Elit bir efsun getirmeye çalışacağız. Güzel bir app çekelim. Ayarlarım abi. Hem şamanı da sürgüne sokarız. Bir sonraki video güzel içerikler yine gelir. Şimdi bir büyülü ormana çıkalım bakalım. Şu çarı bir kasalım. Hem kötü ruh etkinliğine katılalım. Sohbet muhabbet edelim. Hem de jotunumuzu keselim. Bakalım jotun hasarımız ne şekilde olacak. Ben de diyorum arkadaşlar neyi unuttuk ya. Vallahi neyi unuttuk diyorum. Pazara en önemli şeyleri koymayı unutmuşum. Bir tane antika elmasımız, bir safirimiz, bir de on x'imiz vardı. Bunları aşağı inince tekrar kurarız pazara. Büyülü ormana da çıktım gördüğünüz gibi. Şimdi büyülü ormana geldik abi. Gördüğünüz gibi bir hasarımızı denememiz gerekiyor. En son on dört K falan vuruyorduk metne. Bakalım sekiz metin ne kadar etkileyecek. Hiçbir şey basmayacağım. Sadece simyamı açacağım abi. Başka bir şey basmayacağım. Bakalım sekiz metinin sadece hasar etkisine. Tabi bir de beş ortalama zarar zümrüt küpem var. Onu ayrı ayrı deneyeceğiz. İlk önce ben abonozu takayım. Normal hiçbir şey yapmamış gibi böyle hasarımızı deneyelim. Sonra da şey olarak deneyelim. Hem Zümrüt'ün verdiği hasarı hem de kolyenin verdiği hasarı deneyelim. Tabi öncelikle bir tane metin bulmamız lazım. Şu an şey olduğu için, kötü ruh etkinliği olduğu için metin biraz zor bulabiliriz. Kalabalıktır burası. Bir metin buldum, ben kayda gireyim. Şöyle bir tane metin buldum. Hatta metinleri atmaya başladı. Şöyle bir simyamızı yakalım abi. Bir hasarımızı deneyelim. En son on dört K vuruyorduk. Bakalım ne vuracağız tekrardan. Şöyle bir halledelim bakalım her şeyi. Metne vuralım abi. Şu anda gördüğünüz gibi on dört K vuruyoruz. on dört, on dört iki yüz yetmişi gördüm. Level atladığımız için tabii statü falan arttığı için hasar biraz daha artmış. Ne takacağız? Zümrüt küpeyi bir takalım. Bakalım ne olacak hasar. Şöyle on beşi gördüm. on beşi gördük. Bakalım sekiz metin ne etkileyecek? sekiz metin on kritik ne etkileyecek? Şöyle on altıyı gördüm. Gördüğünüz gibi. on beş yedi yüz on altı gördüm. Çok güzel. on altı yüzü gördüm. Gayet güzel. on altıya kadar hasarımız arttı. Yani neredeyse iki iki buçuk K hasar verdi bize bu. Gerçekten güzel hasar bu arada. Tertemiz bir hasar bu. Hiç fena değil. Tertemiz hasar. Gerçekten tertemiz hasar. on altı K'ya kadar çıktık. Büyük ihtimal ateş ayakkabısını taktığımız zaman ruh kemeri, işte berserkerli kask, zırhtır, ıvır zıvırdır. Biraz daha takviye yaptığımız zaman çok rahat bir şekilde yirmi K'ya görür.
Bir de bu hasar arkadaşlar şeysiz hasar. Yani kritik delici basmıyorum. Marka basmıyorum. Şebnem basmıyorum. Onsuz hasar yani. Bence güzel. Hasarımızı güzel etkiledi. Hiç fena değil iki iki buçuk K hasar. Gayet güzel. Nice hasar yani. Tertemiz. Tertemiz. Güzel bir şekilde metin farmı yapabiliriz. Bir yandan da Jotun görevi yapıyorum. Görevleri de bitirince Jotun'a gireceğim abi. Gayet güzel. Bu hasarla seri seri farm yapalım. Hatta yedi canavar daha takalım mı? Bir ateş ayakkabısının etkisine bakalım. on altı K'ya görmüştük değil mi? Aynen on altı K'ya görmüştük. Bir de buradan yedi canavar ekleyelim. Rüzgarı kısıyoruz epey ama ölmez zaten hesap. Bir de ateş ayakkabısını eklediğimiz zaman on altı yedi yüzü gördüm. on altı yedi yüz gördüm abi. on yedi görür müyüz? on yedi görür müyüz acaba? on altı yedi yüzü gördüm en fazla. Yani nereden baksan on yediyi görüyoruz gibi. Bence gayet güzel bir hasar. Hiç fena değil. on yediyi gördük neredeyse. Bu hasar her türlü yirmi K yaparız biz. Daha buradan iki on kritik gelecek falan derken ruh kemeri ıvır zıvır derken yirmi K'yı görürüz. Şimdi şu anlık gayet güzel bir hasar. Bir de Apple'le ruh alsak kırk K'yı görürüz yani. iki buçuk kat arttırıyor ya. Güzel bence. Sura her türlü güzel olmuş. Ben beğendim hesabı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin abi. Bence bayağı nice yani Sura şu anda. Güzel. Şimdi bu şekilde yüzde böyle kasayım abi ben hesabı. Yapmışsın her şeyini basayım. Bir yandan da Jotun görevini yapayım. Jotun'da tekrardan görüşürüz. Şu anda üç yüz yetmiş beş x'e kasıyorum. Üste giden bilgeliği de basarsam dört yüz yetmiş beş x olacak. Şu anda X P'm elli iki. Bakalım. Şöyle tecrübe yüzünden göstereyim. Bir gün üç saati var. Hatta direkt üç saatten hesaplayalım. Bakalım yüz level kaç saatte olacağım. Şöyle ilk kötü ruh kovmayı da aldım arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun. Gayet güzel. Bunları da bir yandan biriktiririz. Devam ediyoruz farm'a. Bir yandan da farm yapıyorum arkadaşlar. Orman metni de kesiyorum. Tecrübe yüzüğü düşürdüm. iki tane şiddetli vuruş B K düşürdüm. seksen tane pelerin oldu. Bir yandan da gördüğüm orman metinlerini de kesiyorum. Buradan da bir yandan paramızı kasıyoruz. Ekmeğimizdeyiz yani. Gayet güzel. Bir yandan da kasılıyorum. Jotun görevlerini de yapıyorum. Bakalım Jotun görevleri bittiği zaman Jotun'a da gireceğim. Ama yapıyı basmışken daha yirmi dakikası var. yirmi dakika full artı full kasılmak istiyorum. Yapıyı boşa gitmesin abi. Gayet de güzel X bonus geliyor şu anda. Arkadaşlar çar gerçekten feci olmuş. Hükümdara yirmi bir K atıyorum. Deli gibi vuruyor hükümdara. Hükümdarı eritiyorum. Tabi şaman arkadaşlar çok sıkıntı. Onlar skill'de daha fazla vurdukları için sürekli onlara sayıyor. İnşallah şu hükümdar görevini halledebilirsem girecek bir arkadaş buldum. Onunla beraber Jotun gireceğim inşallah. Ondan sonra yüz levele kasıp itemleri giyip ufaktan videoyu bitireceğim. Jotun girmeden, çarı yüz levele kasmadan videoyu bitirmek istemiyorum. Şu an saat gecenin beş buçuğu. Ben öğlen işe gideceğim. Hala uyumadım. Daha videoyu editleyeceğim falan. İnşallah şu hükümdarı kesebilirim.
Bakalım hükümdara size hasarımı da göstereceğim. Hükümdar çıksın abi. Kayda hemen gireceğim. Böyle hükümdara hasarımı göstereyim. yirmi bir K bir hasarım var arkadaşlar hükümdara. Gördüğünüz gibi yok ediyorum hükümdarı. Hasar bile vuramıyor. İnşallah Nijerya ile bana sayar da şu görevi yaparım artık. Yani çok fazla hasar vuruyorum. Artık bana sayması lazım. İnşallah bana sayar derken çok güzel bana saydı abi. Gayet güzel. Ben yeşil iksirimizi de alalım. Gördüğünüz gibi hükümdarı bile yok ediyor hesap. Manyak bir sura dizmişiz. Bu kadar emeğe bir like'ınızı alırım. Şöyle arkadaşlar girdik. Bakalım hasarım ne olacak merak ediyorum. Böyle bir seri bir şekilde vuralım. Simya mimyayı açtım zaten. Her şeyim takılı. Şu an buna ne vuruyorum ben? on yedi K vuruyorum. Üf, süper hasar vallahi. on sekiz K. Daha her şeyim takılı bile değil. yirmi K'yı zorlar büyük ihtimal. Hasarım süper. Çok bana fazla da vuramıyor. Şimşek tılsımını taktım, buzluyu. Rahat bir şekilde kesiyoruz. Nice hasar abi. Gerçekten nice hasar. Çar olmuş. Süper bir çar yapmışız ya. Gerçekten nice abi. Şimdi burada bir şifacı keseceğiz. Uzun zamandır Jotun'a girmiyordum. Uzun zaman oldu Jotun'a girmeyeli. Bir şifacıya falan bakalım ne hasar vuracağız. Şifacıyı seri şekilde keselim. Hasarım yüksek olur büyük ihtimalle. Zaten yüz kırk şeytanım var. Böyle seri şekilde keselim. Yeni sunucuda da ilk Jotun'umuzu bu şekilde yapmış oluyoruz. Böyle şifacıları falan çıkarsın bakalım. Biz de kesmeye başlayalım. Büyük ihtimal benim Sura da çok rahat bir şekilde keser bu arada. Gördüğünüz gibi otuz bir K vuruyorum abi şifacıya. Süper hasar. Ben de büyük ihtimal tanklarım yani çok rahat bir şekilde Jotun'u. Becerili itemler yaptığım zaman. Çok çok rahat tanklarım. Böyle ama becerili item lazım bayağı bir. Okyanus ayakkabısı ıvır zıvır bayağı bir lazım. İleride biz de yaparız. Ama yani şu an sandıklar on beş M'den dört sandık bile alsak altmış M, iki saatte altmış M değmez aslında yani pek yapmaya. Çünkü hükümdar kesmek çok zor, çok kalabalık. Metinleri kesmek, ş-, şebnem düşürmek çok zor. Yani pek yapılması kolay bir farm değil. Ben pek yapacağımı düşünmüyorum ama arada içerik olsun diye gelir yaparım. Vaktim olursa, ama çok yapılacak bir farm değil yani. Onu da söylemek istiyorum. En iyisi Ejder Razdör Zodyak. Yine bir yapalım bakalım. Şöyle de Jotun'u kestik abi. Jotun patladı. Hayırlı ve uğurlu olsun. Yeni sunucuda ilk Jotun'umuzu da kestik. Jotun kesmedik de demeyiz artık. Kaç sandık attı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sandık attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz attı. on tane de bakça attı. Gayet güzel. iki, dört, iki, dört, altı, sekiz. Böyle zar atacağız büyük ihtimal. Bakalım. Bölüşeceğiz bir şekilde. İlk sandıkları da açarız. İlk turun günahı olmaz.
Şöyle iki bagcı aldık. Bir de Jotun aldık abi. Kendisine buradan teşekkür ederim. Drakula arkadaşımıza. Teşekkürler. İlk sandıklarda açılır abi. Açalım bakalım ne çıkacak. Şöyle ilk bakşanlardan başlıyorum. Mavi boya çıkarsa güzel para ediyor. Bakalım bir şey çıkacak mı? Titan dioksit çıktı. Ulan titan dioksit güzel para edebilir. Ama Balator geldiği için fiyatı düşmüştü en son bunların. Ne kadar eder bilmiyorum ama en azından boş çıkmadı. Ekstrim, Ejder Süvari, Tunç plakalar. Güzel bak, titan dioksit para eder abi. Titan dioksit para eder. Yine bir fiyatına bakarız. Güzel. Bunu da atalım abi. Ejder Süvarisi'ni bakarız. beş on eme atarız neyse artık. Şöyle. Altı metalik boyanın piyasasına bakarız. Titan dioksit de attı. Gayet güzel abi. Çok güzel. Jotun yapmadık da demeyiz. Şimdi hesabı bir yüzde bele kasayım bakayım. Tekrardan görüşürüz. Bu arada titan dioksit iki iki buçuk won ediyormuş. Tertemiz kar. Sandıkları satsaydık altmış em alacaktık. Açtık abi. iki iki buçuk won kazandık. Bereket versin. Güzel. Jotun güzel kazandırdı. Hop şöyle de ikinci kötü ruh kovma kağıdımızı da aldık. Tertemiz. Çok iyi. Bugün güzel kazançlı devam ediyoruz. Son bir kutu kaldı. Yüzde ver olduğumuz zaman da yine bir hasar deneriz. Bütün itemleri takıp kemer, kask, mask. Yine bir hasar deneriz. Şu an güzel eks geliyor. Rahat rahat kasılıyoruz. Sabahın altısı oldu. Büyülü orman bayağı bir kalabalık hala. Oo maşallah droplar açıldı herhalde. Üçüncü kötü ruh da düştü. Maşallah maşallah. Böyle devam eder inşallah. Şöyle bir on on beş tane düşürsek güzel olur var ya. Bunları P yapacağız, G P yapacağız. Bizim için önemli. Devam edelim bakalım. Öyle de dördüncü kötü ruh koma oldu. Gayet güzel. Hop bir kötü ruh koma daha düştü. Şöyle beş oldu abi. Gayet güzel. Devam edelim bakalım. Güzel güzel. Vallahi büyülü orman farmı hoşuma gitti. Şöyle de altıncı kötü ruh koma. Maşallah. Umarım yüzde elli olana kadar böyle bir on on beş tane düşürebiliriz. Arkadaşlar şöyle uyandım. Hesap yüzde elli olmuş. Bir kutusunda doldurmuş. Şöyle bir hasarımızı deneme vakti geldi artık. Şimdi şöyle simyamızı bir açalım. Böyle tekrardan en son her şeyi takınca on altı yedi yüzü falan görmüştük galiba. Ve tekrardan bir bakacağız şimdi. Şuradan Berserker, şimdi rüzgarın bayağı bir düşecek. Şu etraftaki slotları bir temizlemem lazım. Dışarıya yatalak olabilir çünkü. Bakalım ne kadar vuracağız. Şöyle şuradan bir ateş ayakkabısını taktım. Ruh kemerini taktım. Berserkerli kaskı taktım. Bakalım hasar ne olacak şu anda. Şöyle vurayım bakalım. on altı beş yüzü gördüm. on yedi yüzü gördüm. on yedi beş yüzü gördüm. on yedi yedi yüzü gördüm. on sekizi görür mü? on yedi dokuz yüz.
Yani on sekiz falan vuruyor. on yedi yedi yüz, on yedi sekiz yüz, on sekiz falan vurur en fazla. En baba on sekizi görürüz. Güzel bence. Hiç fena bir hasar değil. Bu hasarı yirmi K'ya kadar çıkaracağız. Daha bunun efsunu falan yok. Eksikler falan var. Daha da halledeceğiz ama çar bence gayet güzel oldu. Daha da güzel yapacağız inşallah. Buraya kadar izlediyseniz like'ınızı, yorumunuzu atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çok büyük emek veriyorum. Bir artı yüz like beni çok mutlu eder. Şimdiden çok teşekkür ederim sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoya kadar Sura yüz beş level olmuş olur. Şamanı da kasıp artık farmlara başlarız.